Kesinlikle işte şu Ankara metrosu kredisi, İstanbul'un raylı sistem kredisi, bunlara verilen krediler malı benden alacaksın, şu fiyata alacaksın diye verilmiş kredilerdir. En aşağı yüzde otuz beş dünya fiyatlarının üzerinde para ödüyoruz. Aynı şekilde mesela Kevan türbininin kredisinde yüzde yetmiş nispetinde dünya fiyatının üzerinde para ödemeye mecbur bırakılmışızdır. Bu bağlı kredilerle sömürülüyor. Bakınız sömürüye bir örnek daha vereyim fazla uzatmadan. Şimdi Toprak Mahsulleri Ofisi altı milyon ton bir buğday bağlantısı yaptı. Bu buğdayı yetmiş beş dolardan satıyor. Açınız inceleyiniz. Halbuki şu anda piyasa yüz otuz dolar ton başına. Biz bunların hepsini karşılayacak durumda değiliz, dışarıdan alacağız. Dışarıdan aldığımız zaman, nakliyeyi de koyduğumuz zaman tonun bize maliyeti yüz yetmiş dolar. E yetmiş beş dolara satacaksınız, yüz yetmiş dolara mal edeceksiniz. Tonu başına yüz dolar zarar edeceksiniz. Geliyor dışarıdaki organizatörler, bu kombinasyonu kuruyorlar. Bizden buğdayı alıyor, Özbekistan'a götürüyor. Özbekistan'dan da pamuğu alıyor, aynı oyunla buraya getiriyor. İşte halimiz budur. Düşününüz siz altı milyon ton, ton başına yüz dolar zarar edeceğiz.